Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim patatesli çörek, Sivas yöresine ait bir çörek türü. Daha önce de yayınlamıştım ama bu çöreğin yapım şekli biraz daha farklı. Daha pratik oluyor, aynı şekilde yine tel tel oluyor. Çok lezzetli, bu şeklinde görmenizi istedim. Tarifim için öncelikle 1 kilogram patates kullanıyorum. 1 kilogram patatesi soydum, iri iri küpler haline doğradım ve üzerine yeteri kadar su koyduktan sonra 3 tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Tuzlu suyun içinde patatesleri ocağa götürüp haşlanmaya bırakıyorum. Çok aşırı mayış mayış olmasına izin vermeyin. Böyle çataldan rahatça düşebilecek kadar, çatalın rahatça ayırabileceği kadar yumuşasa yeter. Şimdi hamurumuz için 7 su bardağı un kullanıyorum ve üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da toz şeker ekliyorum. Şeker tuzun keskinliğini kırıyor, hamura çok daha güzel, lezzetli bir tat veriyor. O nedenle mutlaka ekleyin. Hamurumuzda maya kullanmıyoruz. Mayasız bir çörek olduğu için mideyi asla rahatsız etmiyor. Ve kontrollü bir şekilde suyumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Kullandığım suya herhangi bir ısıtma işlemi yapmadım. Sürahide bekleyen oda sıcaklığındaki içmek için kullandığımız sudan kullanıyorum. Yoğuracağımız hamurun böyle hafif elimizi tutması gerekiyor. Çok böyle aşırı katı bir hamur yapmayacağız. Ama dikkat edin, çok da aşırı böyle ekmek hamurlarındaki gibi cıvık bir hamur olmasın. Çünkü o zaman açmakta çok zorlanırsınız. Yoğururken de böyle güzelce iyice yumruklayarak hamurumuzu en azından bir 3-4 dakika iyice yoğuralım. Son olarak hamurumu yoğurdum, toparlandı, istediğim kıvama geldi. Elimde kalan hamurları da rahat bir şekilde bırakması için elimi çok az bir ıslattım ve böyle yumruk hareketleri yaparak elimdeki fazla hamuru da diğer hamurumuzun içine katıyoruz. Şimdi hazır olan hamurun üzerini kapatıyoruz. Mayalı hamurlarda olduğu gibi bir dinlenme süresi vereceğiz. Ortalama en azından bir 15-20 dakika dinlense iyi olur. Ama vaktiniz varsa yoğurun, bir kenara kaldırın, bir saat sonra gelin işlerinize devam edin. Dinlendikçe daha güzel olur, dinlendikçe daha rahat bir şekilde açılır. Hamurumuz dinlenirken patatesler de haşlanmıştı. Ocaktan aldım. Şöyle çatalla rastgele parçalıyorum. Çok öyle ezip de püre haline getirmeyin. Ufak taneler halinde olsa yeterli. Çatalla şöyle bir hafifçe dağıttım ve soğumaya bıraktım. Tuzu da haşlarken attığım için ekstra olarak atmıyorum. Tuzu gayet iyiydi. Bu aşamada bakın, tuzu az gelirse biraz tuz ekleyebilirsiniz. Çöreğimizin içine sürmek için de 125 gram tereyağımızı eritiyoruz. Margarin de kullanılabilir, hiç fark etmez. Ve erittiğim tereyağının içine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Böylece hem yağımızın soğumasını çabuklaştırıyoruz hem de sıvı yağ tereyağı karışımı olunca çörek piştikten sonra soğuyunca katılaşmıyor. Çok daha güzel böyle yumuşacık kalıyor. Ha, sadece sıvı yağ ile de yağlayabilirsiniz ama tereyağı margarin imkanı yoksa ya da kullanmıyorsanız. Şimdi bütün hazırlığımız tamam. Dinlendirdiğim hamuru da hafif un serptiğim tezgaha kabından güzelce alıp aktarıyorum.
Ve daha sonra hamuru 4 eşit parçaya ayırıyorum. Şöyle göz kararı spatula ile 4'e böldüm. Her bir parçayı yuvarlayarak beze haline getirip yine hafif un serptiğim tezgahıma kenara alıyorum. Yani 4 bezeden 2 tepsi patatesli çörek elde edeceğiz. Bu yöntemle gerçekten çok daha kolay oluyor. Bir de bu çöreğin özelliği, hani hamur açmayı bilmeseniz bile bu hamuru merdane ile de büyütebildiğiniz kadar büyütün ve biraz sonra yapacağımız gibi şekillendirin. Yine çok güzel bir sonuç alırsınız. Yani kolay bir çörek. Şimdi yaptığım bezeleri açmaya başladım. Güzel baştan yine bol unla açıyorum çünkü hamur biraz cıvık. Tamamen artık açma işleminin sonuna doğru. İyice hamur büyüdükten sonra son bir turu oklavamızda gezdirirken un serpmeyelim. Sona doğru da un serpmeyi bırakınca biraz yapışmaya başlıyor. Bazı yerler delinebiliyor ama hiç sorun değil. Verdiğimiz şekil itibariyle yırtıklar kapanabiliyor. Hiç sorun olmuyor, endişe etmeyin. Şimdi hamuru açabildiğim kadar geniş açtım. Çok aşırı ince olmak zorunda değil ama çok kalın da olmasın tabii ki. Üzerine hazırlamış olduğum yağdan şöyle 3-4 kepçe bir gezdiriyorum. Kepçe dediysem kepçem de çok küçük. Hani bir kepçe 3 yemek kaşığı ancak yağ alıyor. Onu dikkate alarak lütfen ayarlayın. Ya önemli olan hamurumuzun her yerine yağın bulaşması. Bu işlemi fırçayla ya da elinizle de yapabilirsiniz. Ben şöyle hamuru kenarlarından katlayıp ortada birleştirerek her tarafına yağın bulaşmasını sağlıyorum. Her tarafını yağladığım hamurun üzerine şimdi patatesli harcımdan bırakıyorum bir miktar. Ve patatesimi hamurun her tarafına denk gelecek şekilde aralıklı olarak yer yer böyle serpiştiriyorum. Şimdi hamuru karşılıklı iki kenarından tutup böyle gevşek gevşek rastgele atarak, çok fazla sıkıp rulo yapmıyoruz. Birbirine doğru güzelce birleştiriyorum. Ve daha sonra elimle hafif şöyle bir çekiştirip çok az bir esnettim. Kendi etrafında yeniden çok sıkmadan böyle sarıp gül böreği formu veriyorum. Uç kısmını da hafifçe altına doğru katlıyorum. Ve hafifçe elimden üstünden böyle bastırarak güzelce sabitliyorum şekli. Bastırırken de içinde oluşan hava boşlukları kabarıyor, görüyorsunuz. Onları da elimle mümkün olduğunca yırttım. Çünkü biraz sonra tekrar tepside şekillendirirken, açarken o hava boşlukları patlama yapıp kötü görüntü oluşturmasın diye ben şimdiden yırttım onları. Şimdi hazır olan çörek bezemizi yan tarafta tepsiye bir yağlı kağıt koydum. Onun üzerine aldım ve ikinci hamurumu açmaya başladım. İkinci hamurumu da yine açabildiğim kadar geniş bir şekilde açtım. Ve daha sonra yine aynı işlemleri, yağlama, katlama işlemlerini yaptım. Arasına patatesini koyup ve yine üzerinden böyle hafifçe bastırıp şeklini sabitledim. Bu hava kabarcıklarını patlattım. Daha sonra ilk yaptığım çöreği getirip ikinci yaptığımın üzerine yerleştiriyorum. Şöyle hafifçe üstünden bastırarak birbirine yapıştırıyorum. Ve diğer iki bezeme de aynı şekilde yaptım. İki bezeyi de açıp hazırladım. Birbirinin üstüne yapıştırdım. Şu an iki tepsilik çörek hamurum hazır, görüyorsunuz. İkisi de yağlı kağıdın üstünde. Birinci çöreğimizi tepsiye yerleştirmeye başlayabiliriz. Tepsimi güzelce kenarları da dahil olmak üzere bolca yağladım.
Ve ilk yaptığım çörek hamurunu iki katı birleştirmiştik görüyorsunuz. Tepsimin üzerine alıp üstünden hafif bastırdıktan sonra biraz da fırçayla yağ sürdüm ya da elinizde yağlayabilirsiniz. Çok az yağladığınız elinizle üzerinden bastırın. Böyle yayın güzelce eşit bir şekilde her tarafına denk gelecek şekilde kenarlara doğru çöreğinizi genişletebildiğiniz kadar genişletin. Tepsinin boyu dolsun ve tepsinin de kenarlarına doğru hafiften tutmasını sağlayın. Çünkü pişerken hafif çekiyor zaten. O yüzden bu kenarları da çıtır çıtır güzel pişsin diye iyice kenarlara doğru sabitleyin. Çöreğimin tepsiye basma işlemi tamam. Bu kadar kolay. Bir tepsi çöreğimiz hazır bile. Şimdi çörek hamurumun üzerine sürmek için bir yemek kaşığı yoğurda bir tane yumurta kırdım. Ve çok az da hazırlamış olduğumuz yağ karışımından koydum içine bir yemek kaşığı kadar. Güzel iyi bir şekilde çırptım ve onu çörek hamurunun üzerine çok kalın bir tabaka olmayacak şekilde sürüyorum. Ve daha sonra üzerine çatalla rastgele delikler açıyorum. Buna çatal nakışı da derler aslında. Hani çeşitli değişik şekilleri de vardır. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Bu sefer böyle bu şekilde rastgele çatalla sadece delikler açıyorum. Çok düzenli yapmadım. Çünkü kabarmasını istediğimiz bir çörek türü değil. Mayasız hamur olduğuna bakmayın. Eğer delik açmazsanız kabaracaktır. Bir miktar kabarıyor. Ama bunun çok kabarmasını istemiyoruz. Böyle daha ince katmer gibi olmasını istiyoruz. O yüzden üzerinden bol bol delik açın bu şekilde. Ve çatalın tersiyle de böyle üzerine yine nakış yapıyorum. Kare kare desen veriyorum. Şimdi birinci tepsi çöreğimiz hazır. Ben bu arada fırınımı açmıştım. Önceden 190 dereceye ısıttım fırınımı fansız olarak. Fansız fırında 190 derece alt üst ayarda çöreğimi pişmeye bırakıyorum. En alt rafın bir üstüne koyuyorum. Yani orta rafa ya da daha üstüne değil, en alt rafın bir üstünde daha tabandan ısıyı alarak güzelce pişsin, içini çeksin diye bu şekilde pişiriyorum. Birinci tepsi çöreğim 35 dakikanın sonunda pişti. Her fırında bu süre değişiklik gösterir, kontrollü olun. Böyle altı üstü nar gibi kızardığı zaman çöreğiniz hazır demektir. Ve şimdi aynı tepsinin içini peçete yardımıyla sıyırdım. İkinci tepsi çöreğimi de yine aynı tepsiye koyuyorum. Hemen hızlı bir şekilde yayın tepsiye. Üzerine yumurtasını sürün, fırına verin. Şimdi ilk tepsi çöreğimi şöyle tahtanın üzerine aldım. Bakın yumuşaklığını göstermek istiyorum. Hani yumuşak derken iç kısmı katmer gibi yumuşacık, böyle tel tel dağılıyor. Ama dışı çok çıtır, böyle lezzetli bir çörek oluyor. Şöyle dörde böldüm pizza dilimi gibi. Bu şekilde hem saklaması da kolay. Bakın iç kısmını da görüyorsunuz kat kat. İkinci tepsiyi hiç dinlendirmedim. Direkt sıcağıyla hemen böyle keserek size onu da göstermek istiyorum. Yani dinlenmeye ihtiyacı olan bir çörek değil. Zaten sıcak yenmesi daha makbuldür. Pişirin, hemen sıcak sıcak kesin, sofranıza götürün. Sıcak yendiğinde tadına çünkü doyum olmaz. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Lezzetli, değişik, böyle hoş bir tarif. Katmerle çörek arası güzel bir tarif. Bakın katlarını da size şöyle bir göstermek isterim.
Arası tel tel ayrılıyor. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Sade yağlı olarak da yapabilirsiniz. Patates koymak zorunda değilsiniz. İçine biraz daha fazla yağ sürüp bol yağ ile sade olarak da yapabilirsiniz bu çöreği. Kahvaltılarda, şimdi Ramazan, sahurda çok güzel olur. Hatta yanına bir çorba salatayla akşam yemeği olarak bile yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, her öğüne yakışan bir tarif. Bugünkü tarifim de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepimize hayırlı bir Ramazan, sağlıklı, bol bereketli sofralar diliyorum. Sevgiler.